Tabur vur. Tabur vur. Tabur dur. Sağ bir vur. Sol iki vur. Sol üç vur. Tabur vur. Tabur dur. Tabur vur. Sağ bir vur. Sol iki vur. Sağ üç vur. Sağ iki vur. Sağ iki vur. Tabur vur. Sağ iki vur. Sağ iki dur. Aha bak dur gel. Hüseyin gel Hüseyin.
Beni bir bırak.
Hüsnü yat koçum yat.
Yat Hüseyin kardeşim yat.
Ümit acıyor mu lan?
Bak şimdi.
Yakıyor vallahi.
<laughs>
Hüsnü pijaman da güzelmiş incecik.
Benden sonra anana hemen sol ikiye gidiyorum.
Oğlum
Efekan abi.
Karışık söylüyorum yeni mi?
Efekan abi. Gökhan hiç demiyorsun sen sol üç.
Aynen benden sonra
Tamam dur.
Efekan abi yerleri değiştir.
Tamam dur birazdan dur. Tamam normal şimdi dur. Sen telefonu bırak kardeşim. Kafana doğru gelme. Koluna doğru gelme.
Oğlum elime vurmam bak.
Tamam değil mi?
Vallahi tam vurma orta. Anam.
Dur dur.
Acıyor la.
Tamam yakıyor yakıyor.
Hüseyin götüne vurur.
Tavuk gibi lan aynı. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sol üç vur. Sol üç dur. Tabur vur. Sağ iki vur. Sol üç vur. Sol üç dur. Tabur vur. Tabur dur. Sağ iki vur. Sol bir vur. Sağ iki vur. Sağ iki vur. Tabur vur. Tabur dur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Sol üç vur. Sağ iki vur. Sol bir dur.
Oğlum sen niye benden tarafı? Sırtına vursana adamın.
Şerefsiz Esat.
Bak şimdi de söylüyor, fazladan vuran yatsın direkt.
Ben şimdi sol bir miyim?
Sen sol birsin. Ha bir yer değiştirin. Yer değiştirin ondan sonra.
Oğlum yanıyor la. Vallahi yanıyor yemin ediyorum ya.
Yanıyor mu lan?
Yanıyor vallahi.
Tamam baba geliyor.
Ne oldu Esat, amcan doğum mu yapmış?
Kim arıyor? Şahin. Nerede lan? Üstünün önündeki telefon.
Aman abi dur. Şuraya şuraya bir bozmadın.
Oğlum nereden çalıyor? Şimdi lan.
Oğlum nerede lan telefon?
Oğlum yandım la. Vallahi. Harbi yanıyor ha.
Yemin ediyorum kelleçi var.
Abi
Abi su gelsene bir bardak yani.
Abi ne oluyor?
Sağ birden ta sol üçe
Tabur hiç durmasın değil mi? Tabur hiç durmasın tabur. Bir su istesene biraz. Abi kafanı sen biraz daha çek.
Oğlum ben şimdi karıştırırım ta sol üçe.
Hazır mı? Herkes hazır değil mi? Tamam.
Herkes yerini biliyor değil mi? Sağ bir sağ iki.
Bir paket para ödüyor.
Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur dur. Sağ üç vur.
Sol iki vur. Sol iki vur. Sağ bir vur. Sağ bir vur. Tabur vur. Tabur dur. Sağ bir vur. Bak bekledi bak. Bekliyor ama beklerse olmaz.
Anıl yat Anıl.
Aa videoları kesmeyin sakın.
Videoları kesmeyin aynen.
Anıl mı? Anıl dayak yiyor gel.
Sosyal alemin devam ediyor.
Aç çabuk aç.
Ben hemen yatayım mı?
Dur lan Anıl'ı bir çekin.
Oğlum Anıl çok yanıyor çok.
Oğlum tek katlı mı yaparsınız?
Ya.
Anıl bana bak bakayım bir.
Kafaya doğru çekme.
Anıl, dur bir dakika. Anıl kardeşim.
Tamam mı? Hazır mı herkes?
Oğlum uğraş
Anıl kafanı bir kapat. Kafanı kapat. Kollarını da kapat.
Oğlum Esat sen manyak kafama duvar vurun bak.
Su istedin mi?
İstedim abi.
Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Sağ üç vur. Sol bir vur. Sağ iki vur. Sol iki vur. Sol üç vur. Sağ bir vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Sağ üç vur. Sağ iki vur. Tabur vur. Tabur dur. Tabur. Gel. Gel şöyle yap şöyle. Şöyle yap.